Herkese merhaba. Bugün sizlerle PDX 701 Pro Plus tripodun kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Hepinize iyi seyirler dilerim. Tekrar merhaba. Bugün sizlerle kameram için uzun süredir tripod arıyordum. Uygun fiyatlı PDX 701 tripodun kutu açılışını gerçekleştireceğiz. Ben şimdi size bu büyük bir ürün olduğu için yeni bir kadraj ayarlayacağım. O kadrajdan devam edelim. Ürün gördüğünüz gibi böyle kocaman bir kutuda geliyor. Gelin bu kutuyu sizlerle birlikte açalım. Gördüğünüz gibi PDX Pro Plus yazan şöyle bir kutuda geliyor ürünümüz. Bu ürünü hemen üst kısmından açarak incelemeye başlayalım. Tripodumuzu kutusundan çıkardığımızda bizi böyle şık bir çantayla karşılıyor. Bu çantada da gördüğünüz gibi marka yazılmış. Böyle taşıma askısı da var. Eğer bir yerden bir yere gidecekseniz tripodunuzu, kameranızı yanınızda taşıyacaksanız bu taşıma çantası size kolaylık yaratacaktır. Hemen fermuarını açalım. Bakalım içinden neler karşılayacak bizi. Fermuarını açtığınızda bir naylonun içerisinde bu şekilde tripodumuz çıkıyor. Bu tripodun naylon kısmını hemen kaldıralım sizlerle birlikte. Naylonu kenara attığınızda, yani bunu ucuz tripod diye aldık ama bence güzel. Bakın alüminyum, plastik kısımları güzel kaliteli plastik. Kafa kısmı hidrolik diyorlar. Yani ben herhangi bir hidrolik sistem göremedim ama şöyle bir durum var. Hareket gerçekten yumuşak bir hareket. Yani içinde bir hidrolik silindir kullanılmış mıdır, var mıdır, yok mudur? Bunu şu an buradan kestiremiyorum. Bakın pan tilt hareketi verirken, yani şöyle yukarı aşağı veya sağa sola çevirirken gerçekten yumuşacık dönüyor. Bu çok güzel. Şimdi gelin sizlerle birlikte ayaklarını da açalım. Şu şekilde bakın, ayağını açtığınızda ayağın alt kısmında bunu kilitleyebileceğiniz kilit mekanizması var. Biz şimdi ayağımızı açalım. Birinci kademede bunu sizlerle birlikte kilitleyelim. Kilitledim. Boynu da şu şekilde uzuyor. Siz görebiliyor musunuz? Şimdi göreceksiniz. Bakın. Boynunu da bu şekilde en alt kademedeyken bile bayağı, nereden baksanız burası 1 metre var. Evet. Birinci bacakta daha ilk bacağını kullanıyoruz. Sadece bunu kaldırarak 1 metrelik bir çekim açısı elde ettik. Bu çok güzel. Şimdi bacaklarını açalım. İzleyicilerimizin %80'i abone değil. Abone olmak tamamen ücretsiz. Yani alt tarafta bu abone ol butonuna tıklayarak bize abone olabilir. İçeriklerimizin daha da çoğalmasını, size daha fazla ulaşmamızı sağlayabilirsiniz. Teşekkür ederim. Bakın bacaklarını da bu şekilde mandallarla açıyorsunuz. Birinci mandalı kaldıralım.
İndirelim, kilitleyelim. İkinci mandalı kaldıralım. Zaten kendi düşüyor, kilitleyelim. Üçüncü mandalımızı kaldıralım. Hop. Kendi düşüyor, kilitleyelim. Bakın ikinci kademede de şöyle ben boyum 1.80, nereden baksanız 1.50, 1.30 arası bir şeye tekabül ediyor. Bunu yine bu size yüksek gelirse bu şekilde şu yandaki kolu çevirerek indirebiliyorsunuz. Güzel bir şey daha gördüm. Size göstereyim. Hatta bakın bu zemin terazideymiş. Onu da görmüş olduk. Şurada şimdi görebileceğiniz şekle getireyim. Bakın şurada su terazimiz var. Bu su terazisi sayesinde zemin ne durumda, eğimli mi? Bunu görüp bunu sıfır noktasına getirerek düz bir alana bunu yerleştirebiliyorsunuz. Bu da çok güzel. Bunun dışında neler var? Şu kamerayı bağlayacağınız kısmı size göstereyim. Kamerayı bağlayacağınız kısım şu şekilde çıkarılabilir. Bunu çıkararak bakın burada hemen kameranın bağlantı noktasını göreceksiniz. Bağlantı noktanıza kameranızı bağlayarak bunu herhangi bir şekilde, yani buradan çıkarmanız gerekiyorken kamerayı çevirip vida yoluyla sökmek yerine direkt bunu bu alt bağlantı aparatı ile birlikte çıkarıp alabiliyorsunuz. Bu çok güzel. Bunu tekrar yerine bağlayalım sizinle birlikte. Hatta şöyle yapalım. Şu şekilde kilitleniyor. GoPro'muzun biliyorsunuz bir tane tripod bağlantı ayağı var bende. Bu tripod bağlantı ayağını çıkaralım. GoPro'muzu burada sizinle. Şu an Canon çekimde olduğu için GoPro ile bunu test edelim. Bakın hemen tripod bağlantı bölümüne bunu çevirmek suretiyle vidalayabiliyorsunuz. Şu şekilde kalacak. Gördüğünüz gibi. Bir özelliği daha var. Gelin onu sizinle birlikte çözelim. Bu böyle 90 derece çekim, yani dik çekim yapmak için, 9:16 çekim yapmak için dönüyor olarak gördüm ben. Ama nasıl döndürülüyor? Gelin birlikte keşfedelim. Benim anladığım 9:16 video çekmek isterseniz şu şekilde tam 90 derece cihazınızı, makinenizi döndürebiliyorsunuz. Eğer başka bir dönme yöntemi varsa inanın bulamadım. Bulabilirsem ama fotoğraflardan vesairelerden size eklemeye çalışırım. Sanırım bu şekilde oluyor. Gördüğüm kadarıyla. Böyle 9:16 video çekimi de gerçekleştirebiliyorsunuz. Buraya bunu bağlayabilirsiniz. Şimdi gelelim teknik özelliklerine. Teknik özellikleri diyor ki tam kapalıyken 71,5 cm boyunda. Tam açıkken 206 cm'ye kadar açılabiliyor. Kendi ağırlığı 2,4 kilo. Taşıyabildiği ağırlık da maksimum yük kapasite de 5 kilogram olarak belirtilmiş. Bunun dışında 4 section, yani 4 kademeli olduğu belirtilmiş. Renginin siyah olduğu belirtilmiş. Bunun dışında da herhangi bir bilgi bulunmamakta. Eğer başlangıç için fiyat performans bir tripod arıyorsanız bence bu tripod tam size göre. Ben şu anki durumundan çok memnunum. Umarım daha da böyle keşfedilecek bir özelliği olduğunu düşünmüyorum. Yani malzeme kalitesi, ben yorumları okudum, birkaç kötü yorum gördüm. Yani bundan daha ne iyi olacak bu paraya, ben onu anlamadım. Yani gerçekten fiyatına göre olabilecek bence en güzel malzeme.
Alüminyum kullanılmış. Yani bu plastik bacak kilitleri çok iyi. Şöyle söyleyeyim. Bu kadar fiyata bir Manfrotto kalitesi beklememek lazım. Haksız mıyım? Yani şu anda PDX 701 yazın isterseniz Google'a. Birçok satıcı var. Bu satıcılardan her birini kıyaslayın. Gerçekten alüminyum malzeme, bu plastik kalitesi yüksek, güzel bir tripod gibi geldi bana. Yani bundan daha iyi tripod bu fiyata nasıl olacak inanın bilemiyorum. Yani şu bile bakın birinci kademede, ikinci kademede, ikinci kademede şu boy, üçüncü kademeyi de açalım. Daha birinci kademedeyiz hatta. Birinci kademede bakın ne kadar güzel bir şekilde işlev görüyor. Bence başlangıç için çok yeterli bir tripod. İkinci kademeyi de sizinle birlikte sadece test etmek amaçlı bir açalım. Yani bu daha ne olacak ben anlamadım. Yani o kötü yorum yapan insanlar ya gerçekten çok çok profesyoneller. Mükemmel tripodlarla çalışmışlar. Bu kötü yorumu yapıyorlar. Şu an nereden baksanız benim boyuma kadar ulaştı. Evet, nereden baksanız hani 1.60, 1.70 seviyelerine ulaştı. Bu bize fazla gelir. Hemen bunu kapatalım. Zaten gördüğünüz gibi çekim yaptığımız alan dar. Birinci kademe benim çekim yapmam için yeterli olacaktır. Bakın GoPro'yu da sizin için aktif konuma getireyim. Kilitledim. Evet. Şu an kameramız gördüğünüz gibi çekim yapmaya hazır. Ben PDX 701'i çok beğendim. Bilmiyorum, dediğim gibi birçok yorum var. Satın aldığım ya her sitenin altında kötü yorum var, okudum. Ancak bu kötü yorumları hak ediyor mu, hak etmiyor mu kullandıkça karar vereceğiz. Şimdilik size daha kaliteli görüntü aktarabilmem için gerekli olan bir ekipmanı da almış bulunmaktayız. Dilerseniz devam edelim. Tekrar merhaba. Normalde videoyu burada bitirecektim ancak bitirmeyeceğim. Neden? Şimdi ben bu tripodu biliyorsunuz kullanmayı yeni yeni öğreniyorum. Hem dedim bu tripod nasıl kullanılıyor? Bunu öğreneyim, test edeyim. Burada ayarları zaten şu an videoyu başlatmadan yaptım birkaç ayar. Güzel olduğunu düşünüyorum en azından. Editte görürüz. Bunları yapayım. Hem de size daha kaliteli bir ışık sağlamak için bu uygun fiyatlı softbox'lardan aldım. Gelin dilerseniz bunu da sizinle birlikte kuralım. Softbox normal bu duyulu softbox'lardan aldık. Bunun bir de ayağı geldi. Kargo 4 parça geldi. Bir tane içinden böyle ışığı taşıyacak bir ayak çıktı. Hatta bu ayağı zaten temelimiz bu olacağı için açalım. Bu açık bir şekilde dursun. Bu da yine iki kademeli. Bayağı da yükseliyor. Birlikte şimdi açarız. Bakın bu hiza bizim için yeterli olacaktır. Işığı bunun üzerine kurarız. Şu yivli bölümünü de açalım. Şöyle güzel bir çanta geldi. İçinde softbox var zannederim. Şimdi gelin bunu açalım. Birlikte bir kontrol edelim ne varmış. Evet. Gayet güzel bir vinil kokusu geldi. Zannedersem güzel bir şey olacak bu. Bunu bu şekilde yerleştirelim. Beni görüyorsunuz. Şemsiye gibi bir olayı var bunun.
Evet, gördüğünüz gibi ilk ışığımızı kurduk. Size tam boy getireyim. Buradan birlikte devam edelim. Bakın bu şekilde ışığımızı aşağı yukarı kaldırabiliyoruz. Şimdilik böyle dursun. Sizinle birlikte kalan ekipmanları kuralım. Şimdi ışığı bu şekilde sabitledikten sonra ne var? Softbox'ın ışığı yumuşatan ön perdesi geliyor. Bu perde de sanırım bu kenarındaki cırtlarla takılıyor. Bakın cırtları burada. Şimdi gelin sizlerle birlikte softbox'ımıza bu cırtlarla perdemizi monte edelim. Cırtın biri üst kısımda. Şu şekilde arkadan yapıştıracağım. Cırtın diğeri yan kısımda. Onu da şöyle yapıştıracağım. Cırtın diğeri de diğer yan tarafta. Onu da şu şekilde. Hatta şöyle yapalım. Burayı da yapıştırmadan önce bir tane test etmelik ampul takalım. Dörtlü duyu takmadan benim şurada hazır bir ampulüm var. Ampulümüzü şu şekilde yerleştirelim. Bunun için hazırlamıştım. Şimdilik tek duyu olarak çalıştıralım. Ben buna 3 tane daha ampul alıp bunu 4 duyu olarak da test ediyor olurum. Ancak şimdi sizin görmeniz açısından sadece kurulumunu gerçekleştirelim. Bakın şu tarafta şemsiye gibi ayakları var demiştim ya. Onları geçirmeniz için boşluklar bırakmışlar. Onları hemen bu şemsiye demir ayaklarını eğerek geçirebiliyor olacaksınız. Dört tarafında geçişini sağladık. Gördüğünüz gibi çok güzel bir ışığımız oldu. Şimdi gelin aydınlatmanın prizini takalım. Bakalım biz nasıl ışık verecek. Birlikte kontrol edelim. Şurada boş prizimiz var. Sarı bir ışık kullandım. Kamerayı kararttı. Kendime çevireyim. Bakalım beni nasıl gösterecek. Şurada bir prizim daha var. Ona takayım. Gördüğünüz gibi. Evet. Gördüğünüz gibi. Işığı tam olarak şimdi ayarlamadım. Sadece siz görün diye test etmek amacıyla böyle kurdum. Güzel bir aydınlatma var. Tabii ben şimdi bunu ince ince deneme yanılma yöntemiyle daha güzel bir görüntü bulurum. Mesela oturduğumda masada çektiğim videoda farklı, ayakta çektiğim videoda farklı. Bunun yerlerini ben belirlerim, açısını vesairesini. Daha çok tecrübe sahibi olduktan sonra zaten zamanla video kaliteleri artacağı için bunları kullanmayı öğrendiğimi de otomatikman görüyor olacaksınız. Herkese vakit ayırdığı için, izlediği için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim.